Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere daha önceden biliyorsunuz bir stat vlog videosu çekmiştim. Orada da bir takım isminden bahsettim. Orada sizlere KARABÜK İDMAN YURDU diye bir takımdan bahsettim. Bugün sizlere KARABÜK İDMAN YURDU kimdir, nedir, necidir, ne değildir, nereden çıktı bu takım, bundan bahsedeceğim. Aslında ben bu videoyu daha önce çekecektim ama gerek Ronaldo'nun Arabistan'a transferi, gerek de Messi'ye gelen Arabistan'dan gelen teklif iddiaları üzerine bu videoları çekmek zorunda kaldım. Ve arkadaşlar bugün de sizlere bunu çekeceğim. Aslında Ziraat Türkiye Kupası maçlarını değerlendirecektim ama Ziraat Türkiye Kupası maçları bir oynansın. Çeyrek final maçlarına, çeyrek finale kimler çıkıyor, çeyrek final çıkma maçları oynansın. Bakalım kimler çıkıyor, kimler kimlerle eşleşiyor. Ondan sonra onları da değerlendirme içerisine alacağız. Evet, bugün sizlere KARABÜK İDMAN Yurdu'ndan bahsediyorum. KARABÜK İDMAN YURDU isminden de anlayacağınız üzere karabük şehrinin bir takımı. Evet, şunu da diyeceksiniz belki de. Karabük şehrinin takımı karabükspor değil miydi? Evet, Karabükspor'du. Şunu söylüyorum, Karabükspor'du. Çünkü daha önceden Karabük şehrinin takımı Karabükspor'du. Ama karabükspor battı. Battığı için, dibe vurduğu için arkadaşlar ismi bu takım kalmadı. Ve takımımızın artık Karabük şehrinin ismi, takımın ismi değişti ve KARABÜK İDMAN YURDU oldu. Yani bu Karabükspor ismi değişip karabükspor adı altında bir takım olmadı KARABÜK İDMAN YURDU. Farklı bir takımın isminin değişmesiyle KARABÜK İDMAN YURDU oldu. Karabük şehrinin takımı var. Belki diyeceksiniz Karabükspor'u biz amatörlükte görüyoruz. Amatörlükte ismi geçiyor ama evet karabükspor var ama sadece ismen var. Bu takımda Karabükspor'la gerek kendi evinizde gerek deplasmana Karabük'te maçlar yaptığınız zaman maça çıkmıyorsunuz. Ve hükmen 3 puan, hükmen galip sayılıp 3 puan alıyorsunuz. O yüzden karabükspor battığı için bu kulüp kapandı. Kapatıldığı için de sadece ismen var. KARABÜK İDMAN YURDU nasıl oldu? KARABÜK İDMAN YURDU, Karabük merkezde bulunan bir mahalle olan Dökecek Mahallesi'nin takımı olan Dökecek Spor'u başkanımızın almasıyla birlikte ismini KARABÜK İDMAN YURDU yapıp Karabük şehrine vermesiyle oluşmuş bir takım. Ve KARABÜK İDMAN YURDU bölgesel amatör ligde mücadele etmekte ve şu anda 3. sırada. Son iki maçında kaybetmesiyle birlikte arkadaşlar 1. sıradan 3. sıraya düşmüş oldu. Evet. Önce kendi evinde, daha sonra deplasmanda 1-0 3-0 mağlubiyetler alarak 1. sıradan 3. sıraya düştü. Ama tekrar lider olma şansı var mı? Var. Çünkü liderler arasında çok bir puan farkı yok. 1 puan fark var. Tekrar lider olma şansı var. Ve ilk bu sonraki maçını da Karabükspor'la yapacağı için maça çıkmayacak. Hükmen galip sayılacak ve galip sayıldığı için de 3 puanı hanesine yazdırmış olacak. Artık Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadyumu da Karabük İdman Yurdu'na stadı oldu. Artık Karabükspor'un değil, Karabük İdman Yurdu'na stadı oldu. Artık Doktor Necmettin Şeyhoğlu'na Karabük'e deplasmana geldiğinizde Karabükspor'la değil, Karabük İdman Yurdu'yla maç yapmaya geliyorsunuz. Ve Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadı'nın dıştan görünümünü vlog şeklinde çekmiştim. O videoyu da izlemediyseniz yukarıdan sağdan veya soldan çıkacak olan kartlar kısmından da açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Artık Karabük'ün otobüsünde bile karabükspor yazmıyor, Karabük İdman Yurdu yazıyor arkadaşlar. Renkleri aynı, amblemi değişti, forması değişti. Aynı renkler üzerinde forma ve amblem değişerek KARABÜK İDMAN YURDU oluşturuldu. Evet, inşallah KARABÜK İDMAN YURDU da Karabükspor gibi eski günlerine geri dönecek, bizleri sevindirecek. KARABÜK İDMAN YURDU 26,5 yaş sınırlamasıyla, ortalamasıyla oynayan bir takım. Ne çok yaşlı ne de çok genç oyuncu, orta yaşlı oyunculardan kurulu bir takım. Karabük İdman Yurdu'nun futbolcuları da Karabük şehrinin çocukları. Birçoğu Karabük'te yaşayan, birçoğu Karabük'te oturan çocuklar arkadaşlar. Karabük İdman Yurdu'nun oyuncuları eski Karabükspor'dan kalan oyuncular. Eski Karabükspor'dan kalan oyuncular derken bu Lualualu, Letin Shelton'lı, Emini Kelim, Ahmet İlhan'lı, İlhan Parlak'lı, bu o dönemden kalan oyuncular değil. Batan Karabükspor'un oyuncularından bazıları, hatta birçoğu Karabük İdman Yurdu'nda şu anda oynamakta. <coughs> Karabük İdman Yurdu'nda güzel maçlar çıkarıyor. Liderliği de bir ara ele geçirmiştik. Önce Bartınspor'a 1-0 kendi evimizde yenildik. Daha sonra deplasmana Çilimli'ye, Kilimli değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim, Çilimli. Çilimli'ye de 3-0 yenilerek birinci sıradan önce ikinci sıraya, daha sonra üçüncü sıraya düştük. Çilimli de arkadaşlar Düzce'nin bir takımı. Düzce'nin bir amatör takımı. İnşallah eski günlerimizi geri alacağız. Buradan başkanımızın yanında olduğunu söylüyoruz. Taraftarlar zaten desteğini veriyor. Maçlara giderek bunu da gösteriyoruz. Maçlarda da yani en azından Mavi Ateş tribününün olduğu yer dolu oluyor. Yani eskisi gibi dolu olmuyor. Eskisi gibi dolu bir statta maç verilmese de yine de taraftarlarımız giderek desteğini son anına kadar takımımıza gösteriyorlar arkadaşlar. Güçlü bir takımımız olduğuna biz inanıyoruz. İnşallah o tepede olduğumuz, yükseklerde olduğumuz, güçlü olduğumuz dönemleri görebileceğiz. Buna bir örnek takım da verebilirim. Mesela Ordu Spor'u ben bunu örnek göstereceğim. Ordu Spor da batmış takımlarımızdan biriydi. Battı. Onlar da tekrardan sıfırdan bir takım kurarak liglere katıldılar. En alt ligden başladılar ve şu anda yukarılara doğru yavaş yavaş gidiyorlar. İnşallah Karabükspor'da başladığı en alt ligden, Karabük İdman Yurdu'da başladığı en alt ligden yukarılara çıkacak. Karabükspor'un bize yaşattıklarını inşallah Karabük İdman Yurdu da bizlere yaşatacak. Çünkü Karabükspor Süper Lig'de olduğu zamanlarda borcu en az olan takımlardan biriydi. Aslında Karabükspor'u birçoğumuz battı olarak biliyoruz ama Karabükspor batmadı. Batırıldı. Bunu da ne oldu? Karabükspor nasıl battı? Neden bu hallere geldi? Ne oldu? Ne bitti? Bunları da sizlere ayrı bir videoda anlatacağım.
Aslında dediğim gibi batmadık, batırıldık. Biz de taraftarlar çok seslendi, destek olalım denildi ama olunmadı. Orası da ayrı bir şey. Bunları hepsini ayrı bir videoda sizlere anlatacağım. Evet, Karabükspor'un otobüsünde artık Karabük İdman Karabükspor değil, karabük İdman Yurdu yazıyor. Artık Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadyumu Karabükspor'un değil, karabük İdman Yurdu'nun oldu. Evet, karabükspor silindi, tarihe gömüldü. Artık yeni takım karabük İdman Yurdu var. Karabük şehrinin artık yeni takımı karabük İdman Yurdu. Desteğimizi veriyoruz. Karabük İdman Yurdu'na da bölgesel amatör ligde başarılar diliyoruz. Bulunduğu ligde başarılar diliyoruz. İnşallah eski o cafcaflı güzel günlerine tekrar geri gelir ve bizleri sevindirir diyoruz. Karabük küçük, mütevazi bir şehir. Karabükspor da onun küçük mütevazi bir takımıydı ama bunu bile bize çok görenler oldu ve takımımız batmadı, batırıldı. Evet. İnşallah Karabük İdman Yurdu'yla o güzel günlerimize geçeceğiz. Yeri gelecek güleceğiz, yeri gelecek ağlayacağız, yeri gelecek sevineceğiz, yeri gelecek üzüleceğiz. Bunların hepsi olacak. İnşallah karabük İdman Yurdu da yine bir dönem Karabükspor'un yaşadığı gibi güzel oyuncular takımına katacak. İnşallah güzel oyuncular takımına katarak güçlü işler, güzel işler yapacak. Rakiplerine korku salan, boyun eğmeyen, dört büyüklere boyun eğmeyen, elinden geleni yapan, gol atmaya çalışan, iyi oyun çıkartmaya çalışan, taraftarını mutlu etmeye, taraftarını sevindirmeye çalışan bir takım haline inşallah gelir diyoruz. Evet, bu sene kurulan bir takım, Dökecek Spor'un takımının isminin değişip karabük İdman Yurdu olmasıyla kurulmuş, ortaya çıkmış bir takım arkadaşlar. karabük İdman Yurdu diyoruz. Evet, karabük İdman Yurdu ile ilgili kafanıza takılan sorular varsa, soru işaretleri varsa yorumlar kısmına yazarsanız bu sorularınızı da cevaplarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change.